Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle etli kuru fasulye tarifimi paylaşmak istiyorum. Evet, pişmiş halini öncelikle göstermek istedim sizlere. Büyükçe bir tencerenin içerisine yedi sekiz tane bu şekilde soğanı bütün olarak aldım, doğramadım. üç su bardağı kuru fasulye sadece yıkadım arkadaşlar. Önceden hiç ıslatmadım. Siz de bunu gördünüz zaten. Hiç ıslanmış, şişmiş, kabarmış bir hali yok fasulyelerin. iki yemek kaşığı salçayı suyla birazcık erittim. Onu koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekledim. Şimdi üzerine biraz fazlaca su ekleyeceğim. Çünkü fasulyeleri, dediğim gibi fasulyeleri hiç ıslatmamıştım. Bu yüzden birazcık fazla su çekecekler arkadaşlar. İyice karıştırıyorum. Suyunu göz kararı ayarlıyorum ama normal haşlanmış fasulyeye göre çok daha fazla su koyuyorum arkadaşlar. Kapağını kapattım. En küçük ocağın en kısık ayarında uzun süreli pişirdim. İçerisine de bu şekilde daha önceden kavurup koymuş olduğum kuşbaşı kavurmadan bırakacağım. Yarım kilolu paketler bunlar. Bunları daha önceden kavurup koyuyorum. Dondurucuda hazır oluyor arkadaşlar. Yemek yaparken büyük bir kolaylık oluyor benim için. Size de tavsiye ederim. Çokça alıp kavurup koyabilirsiniz dondurucunuza. Evet, sadece paketi açıp içerisine bırakacağım. Bu kadar. Et koyacağım için yemeğin yağını baştan az koymuştum zaten. Ee, bu etlerin de yağı var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yağını bu şekilde dengeleyeceğim. Evet, bu şekilde fasulyeyi hiç ıslatmadan yaparsanız son derece lezzetli olduğunu, çok farklı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hiç ıslatmadan, haşlamadan. Hiç denemediyseniz e, denemenizi tavsiye ediyorum bu şekilde kuru fasulyeyi. Her şeyini koyup kısık ateşte, çok kısık ateşte arkadaşlar. En küçük ocağın en kısık ayarında pişirin. Uzun süreli pişirin. Bakın soğanları da erimiş, çok güzel. Şöyle bir karıştırıp göstereyim. Etler de içerisinde dağılmıştır muhtemelen. Evet. Fasulyeler de gayet güzel pişti. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben hiç tuz koymadım. Ee, koymuş olduğum salça bayağı tuzluydu çünkü. Kendi yapmış olduğum salça. Ee, şöyle de göstereyim size.
Bu şekilde pişirmenizi tekrar tekrar tavsiye ediyorum. Ee, uzun sürede, kısık ateşte uzun sürede piştiği için de e, mesela sabahtan öğleye işe gidiyorsanız bırakıp gidebilirsiniz. Ben bunu çok yapmışımdır. Veya öğlen gidiyorsanız öğlen yemeği koyup işte gelinceye kadar bir dörde beşe kadar çok güzel piştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bakın fasulyeler de tane tane, son derece güzel, lezzetli bir yemek olduğunu siz de fark edeceksiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.